Burası Kutlu, Kastamonu Kutluca Mahallesi. Köyü. Değil mi? yüz yıllık ev.
Bilmiyorum.
Tarihe meydan okuyor. Mısırları asmışlar. Bacak burası neresiydi?
Burası e, Kastamonu Kutluca Köyü.
Kutluca Köyü.
Sarmaşık Mahallesi.
Sarmaşık Mahallesi. Bu ev sizin ev.
Bu bizim evimiz, evet. En, en az en az yüz elli yıllık ev.
Kaç yıllık bu, bu bina? yüz elli yıllık.
En az yüz elli yıllık ev, evet.
Ay maşallah.
Ahşap her şeyle doğal.
Tarihe meydan okumuş.
Tarihe meydan okuyor, evet, aynen.
Evet.
Yıkılmadım ayaktayım diyor.
Şöyle içine de bakalım.
Bakalım tabii.
Tarihe meydan okunuyor ama teknolojiden geri kalmıyor.
<laughs> Teknoloji yok. Teknoloji bırakmayız.
Her tarafı ahşap.
Evet.
Hiç betonlama yok.
Burası at şeyimiz. Burası e, ahırların olduğu yer. Üst, üstü de evimiz.
Evet. O soğanla kurutuyorsun.
Tabii tabii soğanları kurutuyoruz. Burası Ardiye.
Bunlar elekler. Kalbur.
Tabii tabii eski eleklerimiz onlar.
Hmm.
Tabii.
Aa, bu bak, bu farklı.
Tarihten kalan.
Bu farklı.
Aynen.
Hmm, mısır da kurutuyorsunuz bak.
<laughs> Evet.
Şimdi ha, bu ne, bu ne diye kullandınız bacanak siz?
Bu bizim eşeğin semeri.
Eşek vardı değil mi?
Tabii tabii bizde eşek vardı eskiden.
Vay bacanak, siz eşek de baktınız ha.
Tabii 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 tabii.
Artık odunluk diye kullanıyorsunuz buraya tabii.
Aynen, artık odunluk olarak, ardiye olarak kullanıyoruz.
Ardiye
Ya yukarısını da şey yaparız hocam birazdan.
Hı hı.
He. Teyzem evde mi ki bilmiyorum ki. Teyze.
Kızım bir şey düğmeye basıyor.
Aa değil.
Bacan senin teras da var.
Burası bizim değil lan.
Ha, bu ev değil ki onların.
Yok şurada. Burada da var.
Öbür taraftaki.
Oradan çık çık.
Buydu, yok.
Yok şu şu şu.
Yok bu değil.
Bacanak bak buradan aşağı nereye kadar gidiyorsun?
Şu.
Kardeşim ya.
Hmm.
Şu ev.
Heh, teras burası.
Teyze şu ev.
Ha.
Heh, bak buradan çek şimdi net. Şuradan yine şuradan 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 şuradan.
Neyse beklemez.
Buraya da yakıyor be. Işık ya yazdım. Bak. Oo, misafir geliyor. Bak kim geliyor? Enişten geliyor. Hoş geldin bacanak.
Hoş gördük bacanak.
Gel bakayım. Tarihi Kastamonu evimize. Hoş geldin, sefa geldin.
E, Ela da buradaymış.
Hoş geldin.
Hoş gördük.
Gel bakayım. Ela kızımız.
Vay bacanak ya. Sen demek bu burada büyüdün ha?
Burada doğdum, burada büyüdüm. yüz elli yıllık evimiz.
Güzel yıl evimiz.
Tabii. Mutfağa doğru da gidelim. Ne oldu kızım?
Buraya
Pencereler böyle açılıp kapanıyor.
Eskiden öyleydi işte. Eski zaman evleri.
Evet. Burada da bir oda var.
Evet.
Oo, güzenesi de var ha.
Aa, köy düzenesi.
Tabii köy güzenesi.
Tabii. Geç evin duvarlarını duvarlarını çek.
Teyze orada acı var, dikkat et.
Eski evlerde Kur'an-ı Kerim de böyle asarlarmış baksana.
Hmm, evet.
Yer döşekler mi bunlar? Bunlar yer döşeği mi diyorlar?
Mutfağı da evet.
Minder.
Minder. Burası da mutfağı.
Burası mutfağı.
Evet, burası mutfağımız.
Ama artık modernleşiyor. Buzdolabı var yeni.
Ya o kadar da olsun ya. <laughs>
Burada bir de bacanak burada teras varmış.
Ha teras, tabii terası açalım. Terasımızı açalım gel.
Buyurun. Terasımız.
Hmm. Burası teras. Sofrasını oraya asmış.
Tabii. Koy evi, koy sofrası.
Bu alt tarafta senin biraderin oluyor değil mi artık?
O da biraderimin evi, kardeşimin evi.
Bu da artık yenilemiş evi.
Evet. Evet.
Yeni yapmışlar.
Enişte sen ne zaman yeniliyorsun evi?
İnşallah nasip.
Burayı restore edecek.
Restore edeceğiz inşallah. Heh.
Hadi çeksene.
Bak. Fasulyenin içinde de kedi var aşağıda. <laughs> Bak kedi oradan bakıyor. <laughs>
Çık kız dışarı çık gel.
Çıkma çıkma orada kal, orası daha iyi öyle.
Anne bir tane yer.
Köyden doğru ızınma yol bağlandı şimdi. Sürekli arabalar sürekli çalışıyor mu?
Çalışıyor çalışıyor.
Allah Allah.
Gitti Ramazan gitti buradan.
Hasan gitti değil mi?
Hasan gitti.
Ha.
Bu da bacanın annesi.
Bacanak ne yapıyorsun? Resim mi çekiyorsun bacanak?
Yok video.
Çok güzel gitti.
Ha, iyi yapmış ana.
Şu kediyi de çek. Aşağıda fasulye topluyor bak aşağıda.
Ha.
Hırs. Fasulye topluyor topluyor.
Çok pahalı. Ben çok seviyorum fasulyeyi. Acayip pahalı. Fasulye yemeğine bayılıyorum ben.
Bunu şimdi onu o kadar
Hacer de alıyor, bir kilo bir kilo alıyor, bir yemeklik bir yemeklik alıyor. Şöyle gel, şöyle gel.
Anne buldun mu?
Evimizin tarihi eserlerini görüyorsun değil mi bacanak?
Evet.
<laughs> Bu da benim anam işte. Anam, anam, anam!
Anne. Anne. Evet.
<laughs>
Bu eve gelin geldi.
Tabii bu eve gelin gelmiş anam.
Ya.
elli beş sene önce.
elli beş sene önce bu eve gelin geliyor.
Tabii.
Ama ev yüz yıl, yüz yıllıktan fazla ev.
Yarım asır işte. Ya yüz elli yıl en az.
yüz elli yıllık.
En az yüz elli yıl. En az yüz elli yıl. Efendim kızım.
Ne zaman gidiyor?
Çarşıya bir yarım saat sonra çıkacağız kızım. Oo.
Toplum hepsi, hepsini topla.
Hepsini toplandı ya hacı.
Kız.
Tom, tom yok.
Fatma çok kartlarını toplama kız. Çok kartlarını toplama diyor.
Yok yok.
<laughs> O iyi tamam.
Sen de karsın dedi bak.
Adamın yüzüne kaçta söylenmez ki canım. Sen de varsın diye. Saat bire geliyor kızım. Biraz daha zor. Daha öyle. Olur. Ama da sesini yükseltmeyeceksin bak. Bak dur dur.
Maşallah nazar değmesin demişler.
Tamam hadi. Öyle amcam.